Herkese merhaba. Bu videoda Entempro LITE uygulamasında tarife geçmişlerinizi nasıl görüntülersiniz bunu göstereceğim. Yani örnek veriyorum, makine halısını 3 sene önce kaça yıkıyordunuz gibi bir veriyi burada görebiliyorsunuz. Burada yine menümü açıyorum. Tarifelere geldim. Hangi tarifenize bakacaksanız 3 noktaya tıklıyorsunuz. Mesela ben makine halıya bakacağım. Şimdi tarife geçmişi dediğim zaman bakın burada güncel fiyatım belli. Bunu böyle kaydırabiliyorsunuz sağa sola doğru. Kim tarafından bu güncelleme yapılmış, hangi tarihte yapılmış bunların hepsini görebilirsiniz. Bu ne işe yarar derseniz bulunduğumuz mesela 2025'te, 24'te vesaire çok enflasyonist bir dönem oldu. Ve zam oranlarını giderlerinize göre bir oranlamanız gerektiği için bunu tutturabilmenizi sağlar. Hangi yılda kaça yıkadığınızı görmeniz ve o günkü toplam işte cironuzla alakalı şu kadar metrekareyle bu kadar ciro yaptık, bu kadar yüzde bu kadar kar ettik gibi analizler yapmanız için gerekli olduğundan biz bu şekilde bir alan koyduk. Yine eğer bunun nasıl kullanıldığını unutursanız soru işaretine tıklayarak buradan videosunu veya açıklamasına bakarak tekrardan görüntüleyebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.